Gel Davut, gel gel Davut.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel.
Gel gel. Gel.
Ay. Ama.
Çekil çekil Davut, onunla çekil. Çekil onunla. Gel.
Gel gel dur dur. Ece Ece sen de sen de Ece.
Fotoğraf çekilin oğlum.
Aa, bakıyor.
Sen de dur. Ece dursana yanına.
Kaçacak kaçacak. Hadi kaçacak.
Bak bak Ece.
Buraya buraya bakın ikiniz de.
Hadi.
Tamam. Aha.
Allah çok güzel ya.
Bana ne? O ne?
Bu çok.
İyi.
Pişt, pişt.
Bu ne? Pişt.
Onu da çekiyorsun hadi.
Bak bak boynuzlu.
Ne o? Bakalım.
Bunun ayağı kırılmış.
Hayır, kırılmamış.
Ne olmuş?
Yem, yem yiyor.
E, ayağını ne olmuş?
Keçi. Ha, para atınca yem verebiliyormuşum. Şşt.
Para at öyle.
Dur bakalım. Hı.
Rahatça bakalım.
Aa bak bak bak. Yavru yavru keçi.
Aa evet. Hadi geçin. Ne yapıyorsun? Baba yerin ayağı yokmuş. Çıkmış. Aa, bu yaşlı.
Buraya buraya bak, buraya bak. Buraya bak Davut, Davut Emre Ece.
Bak bak bak.
Sen çok çirkin çekiyorsun.
Buraya bak, güzel bak ya.
Hadi.
Nasıl bakıyor?
Hı. Hadi yürüyün.
Seveyim mi onu? Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne? Abi sen nesin?
Bununla çekilsin esas. Esas bununla çekil Davut.
No anasını be.
Oh.
Çıkın bakalım ne varmış orada. Neymiş bu?
Bu ne lan?
Şşt.
Bu nasıl bir tavuk? Hmm, çok oluyor. Bu bir şey yapan bir tavuk.
Ne o?
Tavuk.
Tavuk mu?
Evet.
Kolları bir kıvırsaydık şunun ya.
Çık hadi Ece.
Ay oyundan çıkılmıyor. Nereye girmiş bu?
Aha. Daha daha çıktı bunlar.
Doğu çıktı.
Bunlar daha çıktı ya.
Ya oyundan çık.
Açın kolları.
Allah. Güzel aç da kıpırdama yani.
Vallahi düşüyordun ha.
Neden kıpırdıyorsun ki? Ne var?
Heh. Sadece durun.
Aç kolunu.
Hadi. Şimdi geldi.
Hadi yürü. Buna çekiyor.
Şimdi bakalım bakalım maymunlarda var mı yok mu?
Aa, dur balık. Ben e, yüzen hayvanlara bakıyorum. Yes. Yüzen hayvanlar gitmiş mi? Yok yani.
Hadi Ece.
Yüzen hayvanlar gitmiş.
Geç kalıyoruz ama hadi.
Yüzen hayvanlar gitmiş. Aa baba, tavus kuşu varmış.
Efendim. Ne varmış?
Tavus kuşu varmış.
Ama hava soğumuş. Aa bak. Yok, ördek varmış orada.
Aa girilmiyor.
Oraya girilmiyor, yasakmış bak. Yasak diyorlar.
Ama e, biz e, bakmak istiyoruz.
Çünkü şey su donmuş, ondan ondan dolayı su donmuş. Ondan dolayı içeri giremiyoruz. Hadi devam devam edelim şimdi.
Bu donmuş mu ya?
Hadi.
Aa bak bütün sular donmuş.
Hı hı. Hadi.
Bak burada koyabilirsiniz istiyorsanız.
Tamam.
Yok, normalde buradan su veriyorlarmış. Şey olduğu için vermiyorlar. Bak bak. Burada burada bir şey var bak, şu evde bir şey var. Gelin.
Aa, kuş evi.
Kuş evi. Evet, bakalım bakalım ne varmış şurada. Gelin şuraya.
Camdan bak camdan.
Nerede?
Camdan camdan gel. Gelin bakalım camdan cama cama cama. Cama gelin. Ne varmış bakalım. Görebileceğiz mi?
Hemen işte. Yandı. Burada da yok.
Ana bak bak.
Aa kuş. Aa o ne?
Yok şey o. Ee, neydi bu ya? Çok değişik bir hayvan.
Kuş.
Böyle şey yuvarlak top gibi oluyor.
<laughs> Na, nasıl top gibi oluyor? Ne, ne yaptığımızda top
Kirpi.
Yok, kirpi gibi de çok değişik bir hayvan.
gibi oluyor? Ne?
Gördün mü ne varmış?
Nasıl bir ayağına ya?
Ama kuş, kuş yazıyor orada.
Vallahi çok değişik.
Bebeğim yürü.
Biliyorum kuş var.
Gelin.
Kuş yazıyor ama bilmiyorum, kuş yok yani orada. Belki soğuk diye şu anda.
Nasıl hayvan ya?
Şu anda soğuk diye olabilir. Hadi gelin.
Nasıl hayvanlar oluyor ya böyle?
Bilmiyorum Ece Hanım. Nasıl hayvanlar oluyor böyle?
Şimdi aa maymunların yanına gidelim mi?
Evet, şimdi o taraflara doğru gidiyoruz.
Yaşasın. Baba, kedi hala oluyor.
Evet. Bakın. Ördek bak bak ördek ördek.
Aa, canım ördeklerim benim. Ece, Ece buraya bak. Ne?
Aa! Baba baksana.
Ana neler varmış. Bak burada da bak burada da baykuş var.
Kuzu.
Var mı baykuş?
Bu? Nerede kuzu?
Ha?
Neymiş bu?
Yok. Ne bunlar bakayım? Ceylan mı? Ana ceylan bunlar.
Ceylan mı?
Evet ceylan.
Ceylan.
Bak ceylan bak bak.
Bak Ece. Ece dön. Ece dön. Davut dön dön. Davut Emre.
Ceylan.
Bana bakın. Bana bak.
Hadi bak.
Bak bak. Anneye bak anneye.
Davut Emre.
Evet gençler.
Ece dönsene.
Ece.
Gidiyor.
Bak bak anneye anneye anneye.
Gel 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 gel.
Gidiyor. Ah köpek geldi. Köpek ısırır şimdi.
Hmm, ısırmaz ısırmaz.
Bak bize, bak bize Davut. Davut bana bak.
Bunlar bunlar şey değil mi? Balıkçıl değil mi bunlar?
Yok.
Ece, Ece gel gel gel. Bak Taylan nereye gelmiş? Gel fotoğraf çekeyim Taylan'ın yanında. Gel Taylan. Gel gel Davut. Yavaş yavaş.
Başka bir şey de buluruz. Gel başka bir yere gidelim.
Evet. Hadi gel.
Bu ne?
Şey işte bunlar.
Ha Ceylan.
Ceylan.
Doğru sen çok yaptın.
Geç Davut yanına geç.
Sev sev sev.
Eğilin eğilin giderken çekeyim.
Sevemiyorum ki.
Elini ısırabilir. Isırır mı? Tabii canım. Sevmez.
Burada bak burada bir şey var. Ee, tebin içine içine girdi.
Sincap.
Aha, yok.
Domuz var.
Domuz.
Aa, İğrenç, buradan çekip Davut Emre. Hani değdirmiyor mu hiçbir yerine? Bir zarar vermiyor mu bu?
Bak bak size bak ne size bak şimdi ne ne göstereceğim. Ufacık hayvan gel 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 gel.
Fare.
Ana. Ana, ana ayrılmazsana bunu.
Aa, iğrenç. Hadi çocukları yaklaştırma fazla. Davut çekil annem, çok pis. Çekil annem. Davut. Davut bak bakayım. Bak bakayım. Kafanı çekil. Bak.
Şimdi maymunlara geldik arkadaşlar.
Maymunların güzelliğine bak.
Evet arkadaşlar maymunlara geldik. Aa bak bak. Burada da bak burada da ne var bak.
Ana. Bunlar ne?
Ne bunlar?
Ördek.
Yok.
Bak dön bana, kafanı çevir sadece. Kafanı çevir bak.
Değişik bir hayvan onlar.
Davut. Sadece.
Ben şu maymuna bakmak.
Güzel bak. Gözlerini pörtletme. Nasıl da güzel.
Aha.
Elini koymuş. Elini koymuş. Ay, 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 ay.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba dostum. Ana, ana yemek yiyor.
Merhaba. Merhaba. Elini alıyor.
Evet, yemek yiyor.
Ay senin. Oy.
Bana da bana da versen desene.
Bana da versene. Bana da versene.
Bana da ver, bana da ver. Bana da ver.
Bana da ver.
Bana da ver.
Bana da.
Hadi bana da ver lütfen.
Bana da ver.
Hep kendi yiyor bu ya. Hiç bize vermiyor ya.
Ya bize vermiyorsun. Bak utandım. <laughs> Aa.
<laughs> Aa bak karşıda da var bak. Gördünüz mü?
Hı hı. Koca muzla.
E bak karşılarda çok kocamanlar var.
Evet. Oha.
Oha, bu ne lan?
Kuyruğuna bak. Aa, bir tane daha da şeyim var.
Hı hı.
Hayvana. Baba koca. Baba aslan var. Bu ne?
Yok.
Şöyle bunu.
Fare gibi.
Fare gibi.
Ne bu?
O yukarıdaki ne?
Ne bileyim ben. Ana.
Allah.
Bak bak burada. Burada. Gel Ece gel bak burada çok maymun var.
Önce bir şey oluyor.
Burada çok maymun var çok.
Bakayım bakayım.
Gel gel bak bak.
Bak Davut, Davut bak dönün bana, kafanızı çevirin sadece. Kafanızı çevirin.
Çevirmek istemiyorum artık.
Ye, yemiyor bu. Bu yemiyor ya.
Altta bir şeyler var mı?
Oyun oynuyorlar.
Kafanızı böyle döndürün bana.
Ya hayır.
Anneye bak anneye.
Bozuldu. Hadi mahvetmiş pis atmış. Makarna yiyor.
Pilav da yemiş.
Hı hı.
Pilav yiyor.
Şuna şuna kaşık verin ya.
Her yer patates.
Şuna şuna kaşık verseniz ya.
Baksana patatesini patatesini seviyor.
Ha, patates yiyorlar.
Ayıklayıp ayıklayıp yiyor. Bak bak bak.
Baba, baba, baba nere, neresini gördüm biliyor musun?
Bak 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 bak. Gördün mü? Bak bak.
Ben baba, baba, ben,
Hı hı. Hı.
Baba hadi başka bir yere gidelim.
ben, ben burasını gördüm.
Baba.
Burasını gördüm.
Götünü gördün ha?
Evet. Bak götünü. Götüne bak.
Hadi hadi başka bir yere gidelim.
Hadi gel. Ay çok tatlı.
Gördüm.
Acaba burada daha var.
Ha. İnsan gibi ayıklayıp ayıklayıp yiyorlar. Ha, nasıl?
Yok bu ne lan?
Baba hadi başka bir yere gidelim.
Baba bu ne?
Bak bak yavrusuna bak nasıl bak. Kucağında taşıyor gördün mü?
Nerede?
Bak şu bak şu. Şurada var bir tane bak.
Nasıl sallanıyor?
Sancaklı sallanıyor birisi.
Ya çok değişik.
Gemi düştü. Nasıl yiyorlar ya? Ben bu çok aslan. Ay, bir bal.
Hı?
<laughs>
Ne yaptı?
Ne baba hadi başka bir yere gidelim.
Yeter artık, kapattın mı?
Parkta oynayabilirim.
Belki de belki de maymun sana şey yaptı. Merhaba yaptı ha.
Baba, parkta oynayayım mi?
Buraya geldiniz diye hoşuna hoşuna gitti.
Baba, parkta oynayayım mi?
Bak karşıda da maymun var bak. Bak bak orada da maymun var.
Ben e, o parkta oynamayı
Biraz soğuk ama ya, oynamayalım. Hasta olursunuz ama.
Artık maymunlara bakmayalım.
Bakmayalım mı?
O her yerde maymun.
Orada bak ama değişik değişik tür de var ama. Değişik türü var.
Ya ıslak Ece, ıslak Ece.
Gel gel. Şşt.
Kalk kalk kalk.
Merhaba.
Allah.
Aha.
Ne diyor bu?
Kim bağırdı onu?
Bu bağırdı.
Hadi be.
Ha?
Yemin et.
Nasıl bağırdı o?
Baya.
Vallahi.
Bağır bir kere de.
Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Dostum. İsmin ne senin?
Ece hadi. Ece.
Merhaba.
Ay.
Ana. <laughs> Nasıl bağırdı gene? <laughs> İnsan gibi nasıl bağırıyor öyle? Şşt. Terbiyesiz. Nasıl bağırdın lan sen? Ha? Biz seni ziyarete geldik, sen de bize bağırıyorsun. Nasıl ev sahibisin sen öyle? Ha?
He?
bize küstü.
Nasılsın sen? Nasılsın? İyi misin?
Şşt.
He? İyi misin? İyiyim de. İçeride. Hayır, hayır. Giriliyor mu?
Ha bak bizim bizim Türkiye'deki kuşlar.
Aa evet.
Gel bak gel gel. Muhabbet. Muhabbet kuşu.
Muhabbet kuşu. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bak muhabbet kuşlarına bak.
Allah seni. İçeri giriliyor mu?
Yok buraya buraya içeri girilmiyormuş.
Kapalı kapı var.
Oraya içeri girilmiyor.
Ya.
Hayır.
Ama şurada bir şey var.
Hı?
Aa, şurada bir şey var.
Parkta oynayalım.
Ne var?
Bir tane bir şey var. Bir tane hayvan var.
Var mı hayvan?
Yok mu?
Yok. Şimdi soğuk diye içeri aldılar belki de. Soğuk diye içeri almışlardır. Bak burası da kapalı. Bak buralar hep böyle maymun varmış. Ama soğuk diye şu anda.
E, gizlenmişti.
Evet. Şubat ayındayız. Soğuk. Yürü. Hadi annenin, annelerin yanına gidelim. Buradan çıkış değil mi? Aynen. Biz buradan gidiyoruz.
Ece yine parka girdi.
Evet, Ece parka girdi. Ece'nin canı parka, parka gitmek istemiş.
Öyle bir, bir öyle başka. O ne?
Ha, burada da kuşlar var bak.
Ne?
Bilmiyorum.
Baba burada ne var?
Bilmem.
Gel bakalım.
Ama dur ama dur. Şeyi Davut şey aha, anneni bekle.
Anne hadi gel. Ne diyor?
Bir şey demiyor. Hadi.
Hadi. Anne, bir tane hayvan bulduk. Çok büyük.
Ne buldunuz?
Ece bak bana.
Ayı bulduk Ece.
Ece.
Ne buldunuz?
Ayı.
Lan burada ne ayısı?
Şaka yapıyorum şaka.
Ha, şaka yapıyor. Ha. Ben de bir anda inanıverdim ha.
Ay gelsin diye gelsin.
Ha tamam.
Ece hadi ayı bulduk. Ayı bulduk. Birazdan geleceğiz.
Tamam.
Ya ona gidiyoruz işte.
Tamam işte tavus kuşuna gidiyoruz. Hadi.
Gel.
Son kez kardeşim.
Hayır.
Gel.
Var mı burada bir şey?
Yok. İçeridedir.
Belki de.
Ne var mı?
Aha. Bak şey. Hmm, leylek.
Aha. Leylek!
Leylek.
Leylek!
Merhaba leylek kardeş.
Leylek kardeş. Leylek havada yüzer, yüzer. Leylek ne yapıyor?
Leylek kardeş.
Leylek.
Nasılsınız?
İyi misiniz? Hayat güzel geçiyor mu? Güzel geçiyor mu?
Hayat güzel geçiyor mu?
Hayatları nasıl geçiyormuş onların? Sor, sor bakalım öğren.
Güzel geçiyormuş.
Güzel mi geçiyormuş?
Evet.
Hmm.
Kim bakıyor ya?
Beni rahatsız etmeyin diyor.
Ya.
Hava soğuk zaten diyor. Başlarım keyfinize diyor sizin.
Ya. Anne gel. Zaten keyfin var. Hayır, hayır.
Bak burada bak şurada da var. Şuradan şuradan yürüyün. Hadi buradan buradan. Hadi buradan. Sürtünmeden ama sürtünmeden. Arkadaşlar.
Aa, baba. Baba bak. Hayır. Hayır. Evet, hayır.
Hayır Ece.
Ece, Ece.
Ne gördün sen?
Gel gel.
Ece.
Ne o?
Gel.
Ana of, ne onlar öyle Davut Emre?
Ördek.
Ördek bir de ne o? Bir şey bir şey var bunun. Değişik hayvan değil mi bunlar?
Evet. Atları nerede yazıyor?
Bilmiyorum ki, bak burada yazıyor.
Bak burada.
Ana duydun mu? Takır takır yapıyor. Bak bak.
Oha.
Hayır hayır hayır, olmaz öyle. Gel gel gel. Bak kardeşin şey dama oynuyor.
Ya oynamayacağım. Başka bir şey yapalım. Bu başka bir şey yapalım.
Ay görmek şuradaki güneş çok güzel.
Ya anasını güneş gibi parlıyorum diyor.
Hı. Baba vardı başka.
Arkadaşım ben. Sen ne yapıyorsun? Çok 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 havalı.
Haydi.
Nereye?
Dolaşıyoruz işte daha. Nereye gideceğiz? Dolaşıyoruz. Şurada ne var? Kaplumbağa mı?
Nerede? Ay yılan var. Yılanı görelim. Yılan.
Hadi.
Baba yılan var.
Yılan yok. Kaplumbağa varmış ama.
Nerede?
Bilmiyorum nerede. Gel bakalım. Şuralarda ne varmış? Aha. Bas. Bir de şan. Aha kapanıyormuş. Haydi.
Biliyor musun?
Aha gidiyoruz hadi.
Ha.
Yalan da. E,
Tamam hadi hadi. Tamam buradan buradan gidiyoruz.
Ege baka baka gideceğiz zaten. Baka baka gidiyoruz.
Evet.
Kanka burada, buradan mı gidiyor?
Ha?
Kanka kum oynadığım yere.
Evet buradan buradan gidiyoruz böyle.
Fark ediyor zaten.
Ay çok güzeldi sen.
Şuradan buradan sağ, buradan sağ, sağ, buradan oradan yukarı. Haydi gençler. Sular bile buz tutmuş.
Evet.
Bak bakalım Davut Emre orada ne var?
Büyük bir şey var.
Ne var?
Bu ne lan? Oha. Yuh. Ne? Yuh.
Kapanmaz.
Aa bu ne?
Hangi parka gidiyorsunuz?
Evet.
Bu park ne?
Tamam, buradan şimdi kapanıyormuş burası. Hadi biz çıkalım. Nereden?
Kum parkına gidelim.
Oradan geldik. Buradan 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 çıkalım. Hadi buradan. Şuradan gidelim. Hadi. Hadi gençler. Şşt, şşt. Kardeşine olmaz öyle. Hadi. Bak sular soğuk zaten. Buraya en güzel şey gelecek.
Bizim orada suda yüzerler, burada buzda <laughs> paten yapıyorlar.
Burada şey yapacaksın en güzeli. Yazın geleceğim buraya. Nasıl, sevdiniz mi burayı?
Evet. Ben, ben e, e, şey
Bağır sevdik diye. Bağır hadi sevdik diye.
Evet.
sevdik.
Ne, neler gördünüz?
Domuz gördüm.
Domuz gördünüz, doğru söylüyor. Maymun gördünüz. Çeşit çeşit maymunlar gördünüz.
Baba, baba.
Evet.
Uçak gördüm.
Değişik değişik hayvanlar gördünüz.
Uçak gördüm.
Evet.
Aa, burada kelebekler yaşıyor.
Hayır, kelebekler değil orada. Gel bak gel. Bak. Eskiden bak.
Arı mı? Arı mı?
Evet. Bak normalde şurada şeyler yaşıyor. Arılar arılar yaşıyor.
Hı hı.
Burada arılar şey yapıyor. Aynı bak böyle. Burada aynı aynı bak bunun gibi eee, şey şey yapıyorlar. Bal bal yapıyorlar buralarda.
E, arılar nerede?
Yok arılar. Böyle böyle koymuşlar. Normalde buralarda arı bal yapıyor. Biz de o balı yiyoruz. Anladın? Ha. Hadi şimdi buradan dışarı çıkalım. Kapanıyormuş. Sonra burada kalmayalım.
Vay baksana.
Evet, hadi videomuzu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Bize like atmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay.